Bugün sizlerle FNAF World oynadığımın üçüncü çekeceğiz ve yanında Zeynep Biray var. Hiç görmemiş. Slot bir.
Niye slot, niye slot birden başladın?
Continue. Çünkü slot birden oynuyordum ben zaten. Dandan.
Tamam.
Toy Chica, let's party. Hadi par zaman, parti zamanı üstün bebeğindeki.
Ama çok tatlı. Muhammed, senden sonra bir, ben de oynayabilir miyim merak ettim.
Olur. Bak bak şuradan şuraya ışınlanabiliyorum. Miştos. Tek attım. Tek attım. O kadar. O kadar güçsüz bir yaratık o yani.
Tek Freddy ile mi oynayabiliyoruz yoksa öbürleriyle de oynayabiliyor muyuz öbür karakter?
Oynayabiliyoruz diğerleriyle de.
O zaman ben Chica ile oynarım.
Bu arada hepsinin sadece karakter böyle. Böyle sadece özel güçleri var. Onları kullanabiliyoruz.
Ama çok tatlı.
Aha. Şimdi buradan geçme zamanı.
Ne oldu? Ne oluyor? Gözüm kamaştı.
Bir tane mini game. Şuraya gireyim. Toy Bonnie, Tomato Name. Anlamadım hiçbir şey.
Toy Bonnie'yi mi verdi sana?
<laughs> Yok, Toy Bonnie'yi vermedi. Af, başladığım yere geri dönmüş. Hadi sen dene.
Hangisine basacağım?
Bak şuradan karakterleri değiştirebiliyorsun.
Oy, bu çok iyi. Şimdi ne yapacağım?
Bunlardan birine bas. Bak Toy Chica bu. Toksik ısırık yaptın ve tek attın. Bir tek Toy Bonnie hayatta şu an.
Evet.
Bu arada bir bu arada sırf sırf koleksiyon yapabilmek için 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 ortadakini alacağım. Aslında hiçbir nedeni yok. Dandan. Phantom Mangle. Nereye iki dakika oldu.
Hmm. Ne zaman bana oynayacağım?
Ee, Freddy Back to the Basics.
Artık Freddy'nin...
Bak benim oynadığım karakterler şu anda böyleler.
Heh. Şimdi ben Toy Chica ile oynamak istiyorum. Hangisi?
E Toy Chica bu zaten. Toy Chica'yı oyun, Chica'yı oyunda oynayabiliyorsun. Bak burada C C var. Ama C C kız değil.
Yani tek Freddy ile mi oynayabiliyoruz?
Yo, her karakterle oynayabiliyoruz.
O zaman ben bunu oynayacağım. Ver.
Hayır hayır, o anlamda değil.
Nasıl?
Anlamıyorum. Hu? Ne alaka şimdi?
Hı? Ha, bu Freddy ile şey oynayabiliyor muyum?
E, hayır, Chica'yı çeviremiyorsun.
Chica.
Al oyna. Cupcake. Tebrikler, canımızı arttırdın. Bite. Pizza. S C K'mi basarsan onu oyaladı. Switch'e basıcı anlamda. <laughs>
Ne oldu? Ben oynayabilir miyim? Bir kere.
E bekle iki dakika. Zaten bosslar kendiliğinden geliyor bu arada, ben seçmiyorum.
Biliyorum.
Bak gördün mü? İki saniyede hallettim. Pum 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 pum. Jumpscare atacak. Jump, biz de jumpscare atan kişiye jumpscare attık. Patlatıp tamam tamam patladı, animasyon yapma. Ha doğru, biz mağaraya gitmiştik en son. Tamam. Zeynep'in bin, bin gelişi bu kadarmış.
Annem mi çağırıyor?
Evet an, annen.
Sanki tamamdır Muhammed.
Birazcık daha kalmak istiyordum.
Evet.
Bilmiyorum, zaten anne çağırdı.
Bu sefer zorlayıcı rakipler geldi işte.
Burada Ayşe teyzeyle Ayşe teyzenin telefonu annemle.
Muhammed, İngilizce yapmış mısın?
Yo.
Var mıydı İngilizce'de?
Bilmiyorum. Ben de emin değilim.
He?
Ben de emin değilim.
Bir dakika şey.
Video çekiyorum baba.
İyi, ne yapayım?
Sessiz ol. En fazla bunu yapabilirsin babacığım.
Zeynep, İngilizce ödevinizi yapmış mısınız?
Bari güzel bir müzik gelseydi, korkunç oldu.
Sadece ekranı kap karartmayla ekranı karartmayla hallettim bu bir, bir karakter. Aa, yeni karakter. Yeni karakter. Paparet. Michtos. Bite.
Ahmet.
Oyun oynuyorum baba. Sessiz ol.
Üç yaprak sen şey varmış İngilizce. Hadi hadi hadi.
Jumpscare. Tamam.
Buraya neden isim?
Tamam hemen yapacağım. Videom bitsin.
Bak burasıdır.
Bite.
Zeynepçir.
Ha, Water Rose. Michtos. Ha, cheesy. Gloms.
Bir tane de ben yapayım mı? Kafadan attım ha.
Evet, kesin ne yaptığını ne bilmiyorum. Hep su geldi hem de toksik bite geldi. Toksik sırık geldi.
Ay yanlışlıkla ona bastım.
Sorun değil, en azından hasar verdi. Bak bu karakterleri kazanacağız yakında. Toy Bonnie ile değiştireyim ben de bunları. Ben şu an ne yaptığımın farkında bile değilim. Yardım eder misin? Switch.
Orada kafadan atıyorum ben şu an.
Cupcake yaptığın halde cupcake gelmedi. Bu çok saçma. Birthday. Bite. Miştos.
E niye gelmedi kol?
Ev bıçak attı ya az önce.
Ha attı mı?
E S C K. Lan Foxy gitti. Foxy gitti. Foxy gitti. Öldü öldü. Foxy gitti. Parçalandı. Foxy. R P yazısı geldi.
<laughs>
Ne diyorum ben? Yeni karakterim var. O karakteri Toy Bonnie ile mi değiştireyim yoksa farklı bir karakterle mi?
Toy Bonnie ile değiştirdik.
Tamam o zaman şu şu Bonnie'yi çıkarayım. Yerine bunu takayım. Tamam. Jack O Bonnie. No cannot do this.
Bu mu geldi?
Hayır, bu sadece sadece bekleme ekranı. Bekle, bunu denemek istiyorum ben. Yeni karakter. Tox Prizball iki.
Aa artık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İkinci Prizball. Acaba bu hangi oyunun karakteri? Yorumlara yazar mısınız? İki saniye bir öğreneyim şunları. Toxic Bite. Oyun amma heyecanlaştı. Mighty Box iki. Ha, bu ne?
Hmm.
Ne oldu? K- karakterler değişmiş. Ne oluyor?
Her zaman değişiyor Muhammed sanırım. Ay ne oldu?
Şş, ne oldu?
Aa.
Ne oluyor? Ben bunu yapmadım. Oyun bug'a girdi. Balon balon. Yavaş. Yavaş balon.
Pizzayla öldürülmez. <laughs> Ne kadar saçma.
<laughs>
Bütün güçlerimizi
Kesin bug oldu. Kesin bug oldu. Bu, bende o karakterler olamaz. Bende bu karakterler olamaz. Şimdi yeni karakter geldi ama. Böyle saçmalık mı olur? Az önce oynadığım karakter şimdi kazanmak için boss savaşı yapıyorum. Bak anlaşabiliriz. Sen sen birazcık şey yap. Neyse dinlemeyeceksin zaten. Bu ne yapıyor burada?
patlayacak.
Huş, şey çıktı. Aa, buradaki şeyden artık şey atıyor. Şey Freddy. Bir de Freddy bir şey atıyor. Bir şey atıyor. Yapmasana.
Tıklayacağım, tıklayacağım.
Ben seni yerine kıt kıtladım. <laughs> Yanlışlıkla kıtladım dedim. Kafadan attın değil mi?
Evet.
E S C K. Belki işe yarar. Gitti. O, o, oyun gitti. Şşt, alo, kazandığım anda oyun gitti. İstersen o tuhaf o tuhaf kartondan şeylerle değiştireyim mi, mi Phantom Balon Boy'u?
Olur.
Evet ha. Merhaba. Veya tuhafmış, böyle kafasını falan sallıyor.
<laughs> Muhammed. Videoda çeksene.
Başka bir evet evet şu anda arkadaşım şey oynamamı istiyor. Super Bear Adventure ama bu bir başka bir bir videoda oynanacak oyun. Neyse hadi. Glomso. Burası tamamen fantomlarla doldu.
Muhammed oynarken sana eğer eğer ihtiyacın olursa söylerim, tamam mı? Bazı bir tane ayın yerine ya da iki.
Öf, tamam gösterirsin. Tamam da bu acı, acı cipsler bu acı cipsler şey oldu ama yerden gitmedi jumpscare. Acı cips diyorum. Toksik balon. Acı cips diyorum ya.
Keşke acı cips olsa da yesek. Sizin, sizin,
Oh, acı cips ne güzel.
sizin evde şey vardı değil mi? Çubuk kraker.
Ee, vardı.
Ama annen izin vermiyor.
Yüksek ihtimalle izin vermeyecekti. Bundan sonra Phantom Marionette net çıkarsa çok şaşırırım bu arada karakter niyetine. Phantom Marionette falan gelirse. Bana her yer aynı gibi geliyor. Sizce de aynı değil mi? Aynı diyenler yorum, aynı diyenler abone olsun. Farklı diyenler like atsın. Klasik klasik YouTuber taktikleri. <laughs>
Arkadaşlar Super Bear Adventure'daki şu arı kovanındaki hani ar arı kovanına gitmeden önceki parkuru seçiyorduk ya altın ayı heykelini kazanmak için.
Ee?
İşte onu o parkuru geçemeyenler e, abone ol, o, abone olsunlar. Eğer geçebilenler ise like atsınlar.
Her zamanki her zamanki video kuralları. Evet ama balon boy, Phantom balon boy ger gerçek anlamda delirmiş, böyle hızlı hızlı kafasını falan sallıyor.
Muhammed artık şu mağaradan çıkar mısın?
Tamam da bu mağarada öyle sınırsız döngüye gir girmeyeceğizdir umarım. Umarım bur Burası sınırsız döngü değildi. Klon balon. Şimdi de yavaş balon. Her jumpscare atıyorum Foxy'ye.
Arkadaşlar tekrarlanan şortlar olur ya. Nasıldı? Heh. Evet nasıldı?
Hayat gülünce çok güzel.
E, hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel.
Evet ama şu anda senin yaptığın, senin yaptığın taklit her şeyi bozuyor.
Hayat gülünce hiç güzel.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Evet anneciğim, video çekiyoruz. Lütfen sessiz ol. Tamam bekle. Gidebilir misin?
Yok. Ah döndüm.
Görüşürüz arkadaşlar.